Herkese merhaba. Gündemdeki sporcu sakatlıklarının analizini yaptığım Doktor Bu Ne kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün dün gece Ümraniyespor maçında sakatlanan Trabzonsporlu Dorukhan Toköz'ün sakatlığının bir analizini yapacağız. Çünkü maç sonrasında Dorukhan Toköz'ün sol dizinde yaşadığı sakatlıkla alakalı Trabzonspor resmi web sayfasından bir açıklama yapıldı. Bu açıklama ne anlama geliyor? Yani Dorukhan Toköz'ün ön çapraz bağındaki problem tam olarak ne? Koptu mu yoksa kısmi bir yırtık mı? Dorukhan Toköz ameliyat olacak mı? Ameliyat olursa ne kadar sürede sahalara döner ya da olmazsa senaryo nasıl ilerler? Onlarla ilgili size bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle elbette hem Dorukhan'a hem de Trabzonspor camiasına geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Dün sakatlık olduğu anda biz de İzmir'den Göztepe deplasmandan dönüyorduk. Havaalanında aslında videoyu bana gönderdi arkadaşlar ve açıkçası benim de ilk tahminim Dorukhan'ın sol dizinde ön çapraz bağ yaralanması olabileceği yönündeydi. Sonrasında zaten uçaktan iner inmez Trabzonspor resmi sayfasından bu konuyla ilgili bir açıklama yapıldığını da okuduk zaten. Dediğim gibi burada ön çapraz bağ yaralanması nedir? Bir ondan önce bahsedeyim. Sonra da Dorukhan'ın problemi ne kadar ciddi, ameliyat gerekecek mi? Kısaca onları size anlatayım. Öncelikle ön çapraz bağ dediğimiz yapı dizin stabilizasyonunu yani sabitliğini sağlayan bizim dizin hem dış tarafında hem de içerisinde 4 tane temel bağımız vardı. Bunlardan belki de en önemlisi dizin öne doğru kayması, yani bizim anterior translasyon dediğimiz hareketi engelleyen temel bağımız. Aslında yaklaşık bir 3 santimlik ya da 3-4 santimlik küçük bir bağ olsa da sporcular için son derece önemli. Çünkü ön çapraz bağının yaralandığı durumlarda kısmi yırtık da olsa, tam kopuk da olsa sporcuların spora katılımlarıyla alakalı ciddi sorunlar oluyor ki çoğu zaman da bunlar hasarın derecesine ya da büyüklüğüne göre ameliyatla tedavisi gerekebiliyor. Genellikle ön çapraz bağ yaralanma mekanizması aslında iki şekilde oluyor. Bu ya rakibinizin sizin dizinizin üzerine düşmesi sonrasında dizinizin dönmesiyle meydana gelebiliyor ya da non-contact dediğimiz, yani herhangi bir travma olmaksızın ya da rakibinizin bir travması meydana gelmeksizin sizin kendi dizinizin ya hiperekstansiyon dediğimiz geriye doğru aşırı zorlanması sırasında ya da aynen Dorukhan'ın pozisyonunda olduğu şekilde ayak tabanı yerde sabitken dizin iç rotasyonu, yani biraz daha içe doğru ve valgusa, yani içe doğru zorlandığı pozisyonlarda ön çapraz bağın aradaki o bağın sıkışıp yırtılması şeklinde meydana gelebiliyor. Tabi burada herkesin merak ettiği soru Dorukhan'ın ön çapraz bağındaki hasarın derecesinin ne oldu? Yani bu çapraz bağdaki problem tamamen bir kopma şeklinde mi yoksa kısmi yırtık dediğimiz bir problem şeklinde mi? Çünkü dediğim gibi zaten mekanizmaya bakıldığı anda ben de bundan 5 hafta önce kendi sağ diz ön çapraz bağımı kopardım. Hatta bununla ilgili de çok detaylı içerikler de hazırladım. Sizler için yakında kanalımda izleyebileceksiniz. Onun kurguları da devam ediyor.
Mahir, Gürhan, İlhan.
Aynı problemi çok kısa süre önce yaşamış biri olarak aslında mekanizma çok tipik. Yani o anda büyük ihtimalle Dorukhan da zaten anlamıştır problemi. Hatta çok büyük ihtimalle belki de ayağını yere bastığı anda bir ses de duymuş olabilir. Siz hasta olarak bu tarz bir problemi yaşadığınız anda o anda zaten anlıyorsunuz çapraz bağınızda bir problem olduğunu. Peki tam mı koptu, kısmi mi koptu? Şimdi tam kopması demek aslında bu ön çapraz bağın tamamen oradan Aslında yırtılıp bütünlüğünün bozulması demek ki bu tarz durumlarda hele ki profesyonel sporculardan bahsediyorsak ameliyat kaçınılmaz bir çözüm. Bununla ilgili aslında sezon sonunda sanırım Mayıs ayıydı Zlatan İbrahimovic'in bir açıklaması olmuştu. Belki hatırlarsanız İbrahimovic de bundan bir 4-5 sene önce Manchester United oynarken çapraz bağını koparmıştı. Sonra tekrardan spora döndü. Hatta birkaç farklı kulüpte de görev aldı. Ancak sezon sonunda bir video yayınladı ve açıklamada bulundu. Yıl boyunca aslında doğru düzgün antrenmanlara katılamadığını, sadece maçtan maça oynadığını ve dizinden sürekli sıvı çekildiğini ve sonrasında ön çapraz bağ ameliyatı olduğunu söylemişti. Çok nadir ekstrem durumlar haricinde sporcularda, özellikle profesyonel sporcularda ön çapraz bağ koptuysa sporcunun ameliyat olması gerekir. Dorukhan'ın pozisyonuna baktığımızda da aynı şekilde Dorukhan'ın eğer ön çapraz bağı tam koptuysa Dorukhan'ın maalesef ameliyat olması gerekecek. Peki kısmi yırtık dediğimiz şey ne? Bizim normalde aslında anne karnında çapraz bağımız oluşurken, yani vücudumuzun yapısı oluşurken aslında iki tane bandın birleşmesinden oluşuyor bu çapraz bağ yapısı. Buna anteromedial ve posterolateral bant diyoruz. Bazen travma o kadar şiddetli olmayabiliyor ve bu iki banttan sadece bir tanesini yırttığı durumlarda biz buna kısmi yırtık diyoruz ki bu tarz durumlarda sporcuların MR'a gönderdiğimizde biz sporcuları bazen ön çapraz bağının kısmi olarak tutabildiğini görüyoruz ki o zaman işte ameliyat olup olmama kararını biraz daha detaylı sporcunun beklentisine göre, hayattan beklentisi ya da performans durumuna göre değerlendirebiliyoruz. Yine herhangi bir ek hasar var mı dizi, yani bir menisküs problemi var mı, kıkırdak hasarı var mı? Bunlara göre sporcunun ameliyat olup olmama kararı değerlendiriliyor. Eğer ki ön çapraz bağda bir kısmi yırtık söz konusuysa sporcunun ve ameliyat düşünülmediyse tabii ki tekrardan sahalara dönüş süreci ortalama 2,5 ila 3 ayı buluyor. Ancak ön çapraz bağ tamamen koptuysa bu sefer profesyonel sporcunun ameliyat olması gerekiyor ki bu tarz durumlarda da yaklaşık 8 ila 9 ay süresinde sporcunun bir rehabilitasyon süreci ve sahalara hazırlanma süreci söz konusu ki biz aslında bundan yıllar öncesinde bizim asistanlığımız ilk dönemlerinde ortalama 5,5-6. Aylarda ön çapraz bağ ameliyatı olan sporcuları tekrardan sahaya veriyorduk. Ancak son bilimsel çalışmalar özellikle 6. ila 8. ay arasında tekrardan kopukların daha fazla olduğunu gösterdiği için olabildiği kadar bir sporcuyu bekletiyoruz. Yaklaşık 8. ayı görmeden kolay kolay takımla ya da en azından müsabaka yapacak hale gelmesine izin vermiyoruz. Dorukhan'ın özelinde de konuşacak olursak benim tahminim, umarım öyle değildir ancak pozisyonun mekanizmasına baktığımda, yani içeri doğru zorlanma şekli, ayağının yerde sabit kalışı ve vücudundaki rotasyona baktığımda çok büyük ihtimalle çapraz bağındaki problemin neredeyse tama yakın kopuk olduğu yönde ki son derece formdaydı. Oldukça başarılı bir sporcu. Ben kendim de çok beğenerek izlediğim bir sporcuydu Dorukhan. Muhtemelen ameliyat gerekme ihtimalinin ameliyatsız tedaviye göre bir tık daha yüksek olduğunu söyleyebilirim. Özellikle aslında şunu söyleyeyim Trabzonspor taraftarları için. Dorukhan'ın dizindeki bu çapraz bağ problemi eğer ameliyatsız toparlayabilecek bir düzeyde ise Dorukhan'ın yine de sahalara dönüş süreci ortalama 2,5 ila 3 ayı bulacak. Ancak tam bir kopuk söz konusuysa ya da eşlik eden bir menisküs problemi, kıkırdak problemi, dizi içerisinde diğer problemler de söz konusuysa bu tarz durumlarda Dorukhan'ın ameliyat olması gerekecek ve tekrardan sahalara dönüşü en iyi ihtimalle 8 ayı bulacak ki bu da nereden baksanız sezonu tamamen kapatması anlamına geliyor. Ben hem Trabzonspor camiasına hem de Dorukhan'a tekrardan çok geçmiş olsun diliyorum. Benzer içeriklere daha hızlı ulaşabilmek adına kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki sakatlık analizimizde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.